Ayağındaki bu dikeni çıkarmadıkça gözün görmez. Nasıl dönüp dolaşabilirsin? Senin ayağında diken var. Yani sen heva hevesini ilah edinmişsin. Sen heva hevesini ilah edinince sen yemeğe, içmeye, şana, şöhrete düşmüşsün. Senin manevi gözün açılmaz bu haldeyken. Sen haram dinlemiyorsun, helal dinlemiyorsun. Sen ne önünü biliyorsun, ne ardını biliyorsun, ne büyüğünü biliyorsun, ne küçüğünü biliyorsun, ne sağını biliyorsun, ne solunu biliyorsun. Sen bile bile Allah'ın gözünün içine baka baka hainlik yapıyorsun, vefasızlık yapıyorsun. Senin gözün nereden açılacak? Açılmaz. Şeytan oturmuş senin içine. Şeytan senin içine oturmuş. Senin kalbini kendine yurt edinmiş. Yediriyor, içiriyor, şana şöhrete düşürüyor. Makama mevkiye düşürüyor. İçinde şeytan var. Sen onu beğenmiyorsun, bunu beğenmiyorsun. Ona laf atıyorsun, buna laf atıyorsun. Ona çemkiriyorsun, buna çemkiriyorsun. Sen ona laf söylüyorsun, buna laf söylüyorsun. Şeytan içine oturmuş senin. Tevazudan uzaksın. Edepten uzaksın. Hoşgörüden uzaksın. Büyüğünü küçüğünü bilmekten uzaksın. Anne tanımıyorsun, baba tanımıyorsun. Koca tanımıyorsun, eş tanımıyorsun. Şeyh tanımıyorsun, zakir tanımıyorsun. Sen peygamberi bile geçmişsin kendince. Peygamber bunu burada böyle yapmamalıydı diyorsun. Böyle bir küstah, böyle bir küfür noktasındasın. Senin gözün açılmaz. Senin manevi gözün de açılmaz. Sen benim gibisin. Paso yatıp uyuyorsun, paso yiyorsun için. Günlük dersini de çekmiyorsun benim gibi. Virdini de çekmiyorsun, zikrini de çekmiyorsun. Yani ondan sonra da laf sırası gelince, efendim ben dersi çekemedim, hakkını helal et diyorsun. Helal olsun. Ne olacak yani? Benim helal etmemle senin gözün açılacaksa helal olsun. Gözün açılmaz. Böyle dervişlik olmaz, böyle sufilik olmaz. Disiplin ister. Dersini çek, tövbeni yap, salavat-ı şerifeyi çek. Sen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu takip et. Sen Allah'a yakın olmaya çalış. Senin gözün açılsın. Allah'ı tanıman için söylüyorum. Sen Geylani Hazretlerini göreceğim diye uğraşma. Bu boş. Sen Allah'ı tanıyacağım, Allah'ı bileceğim, Allah'a yakın olacağım diye uğraş. Sen istiyorsun ki ilk zikrullah'a gideyim, Allah, Allah, Allah Geylani Hazretleri çatlak gelsin. Oh ben Geylani'yim desin bir de. Allah değme keyfine. Sen artık böyle bir tavırla Allah, Allah. Bir de esma verilmiş ya mesela. Allah, Allah. Esma böyle ya. Yok. Sen Geylani Hazretlerini gördün ya. Allah, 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 Allah. Tabii ya. Sen ayrı bir havadasın artık. Sen ne diyorsun ya? Sen bitirdin her şeyi.
Sen zakir, senin halinden haberi yok. Zakir de zavallım yırtıyor kendini. Esma güzel vurulsun diyor. Bizimki olur mu ya? Bizimki baba derviş oldu bir günde. Ondan sonra ikili vuruluyor, o dörtlü vuruyor. Allah, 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 Allah. Tabii onun böyle bir ayrı bir tarzı olması lazım. Dinliyorum. Önünde o böyle kendince havalara katmış ya. Beni de görmüyor dinlediğimi. Ha sen burnunun ucundakini görmüyorsun. Sen burnunun ucundakini görsen, burnunun ucundakinin esmasını alsan, asıl gözün o zaman açılacak. Yok. O baba derviş. Eski derviş, yeni derviş. Önemli değil. O babaların babası o. Açılmaz. Senin gözün açılmaz. Senin o diken Hazreti Pir edep etmiş, ayağında demiş. O diken senin kalbinde. Kibir var. En büyük diken o. Gösteriş var. En büyük diken o. Ben biliyorum var. En büyük diken o. Sen hal dervişsin. En büyük diken o. Sen gözünü yumduğunda görüyorsun. Bakın dikkat edin. En büyük diken o. Sana kibir veriyor bunlar. Sana kibir veriyor. Senin tevazunu yok ediyor. Senin alçak gönüllülüğünü yok ediyor. Sen çocuğa bile hizmet et, hizmet. Bu dergaha gelmiş bir çocuk de o çocuğu yala yut, hizmet et. Bu dergaha gelmiş. Ben bu çocukken ben dergahta değilim. Hayıflan kendine. O çocuk oturmuş dergaha. Gencecik yaşta o kız gelmiş dergaha oturmuş. Allah'ı zikredeceğim diye oturmuş. O gencecik erkek çocuk gelmiş sema edeceğim, zikrullah yapacağım diye uğraşıyor. Senin hal görmenden onun gelmesi 100.000 kat iyi. Sen kanatlarını indir aşağı. Hatta de ki bu kanatlardan bana kibir geliyor de. Kendi kanadını kendin yol. Kendi kanadını kendin yol. Oranın en fukarasına hizmet et. Kibirlenme. Büyüklenme. Birisine tepeden bakma, tepeden baktın o dergahın evliyasıdır da çarpılır gidersin, nereye gideceğim belli olmaz. Ondan sonra başlarsın artık. Benim hakkımı yediler. Ben böyle değildim. Bunları da duydum ben. Kardeş, burada senin kelleni 100.000 sefer keserler de sen bir de derler ki sen bizim kolumuzu yordun.
Kolumuzu yorduğun için de ayrıyetten bir diyet vermen lazım derler. Burası öyle bir yer. Dinlemezler. Sen yakışıklıymışsın, sen güzelmişsin, boyun posun yerindeymişsin, sen zenginmişsin, sen fakirmişsin, senin makamın varmış, sen o musun, bu musun? Dinlemezler. Dinlemezler. Bir bakmışsın, bir kılıç pış, vurduğunu dahi görmezsin. Bir bakmışsın bir kelle düşmüş. Lan kimin kellesi gitti filanca. Eyvah! Eyvah! Gözün görmezse zor. Neden görmez gözün? Şeytan senin kalbine oturursa gözün görmez. Zikrullah'ı bırakırsan gözün görmez. Aslında çok basittir. Hadis-i şerifte ne diyor? 40 gün ihlasla Allah'a kulluk ederse kalbinden diline hikmet pınarları akar. Cami-i Sagir'de geçiyor. 40 gün. Başka o Tirmizi'de de geçer bu hadis-i şerif. Diğer hadis kitaplarında da geçer. 40 gün. Sen kendini topla. Öyle Allah affetsin. Dışarıdan derviş olmayan bir kimse bu halleri yoktur. Derviş olur benim diyen dervişi geçer. Bazen dervişlik insanda kibir yapar çünkü. Bazen hal görmek, rüya görmek insanda kibir yapar. Bazen şeyhin yanında durmak kibir yapar insanda. Veya şeyh efendi onunla görüşür, konuşur, bir şey yapıyordur. O kendini kibir dünyasına atar. Allah muhafaza eylesin. Yıkılır gider.